Herkese sevgiler, selamlar, merhaba arkadaşlar. Gökçe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 malzemeli kurabiye yapacağım arkadaşlar. Daha önce hiç yapmadıysanız, ilk defa yapacaksanız mutlaka benim bu videomu izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu kurabiyenin içinde hiç şeker kullanılmıyor. Bildiğiniz gibi sadece puding paketindeki şekerden faydalanıyoruz. O yüzden öncelikle kullanacağınız pudingin biraz kaliteli olmasına dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Ben Doktor Oetker'in ikisi bir arada olan puding paketlerinden birini tercih ettim. Fındıklı ve kakaolu şu anda kullandığım puding paketi. 3 su bardağı onun içine 1 su bardağı sıvı yağ ve bir pakette pudingin tamamını ekledikten sonra önce spatula ile sonra da elimle güzelce karıştırdım. Hamurun kıvamı böyle ele yapışan bir hamur oluyor arkadaşlar. Şöyle kil hamuru gibi söyleyeyim. Böyle aldığınızda, bastırdığınızda dağılan bir kıvamı var. Bildiğimiz kurabiye hamurları gibi ele yapışmayan kıvamda değil arkadaşlar. Bu kıvamdayken hamuru bırakalım. Şimdi ben ellerimi güzelce yıkadım, kuruladım ve yeniden hamurumun başına geldim. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum ve artık ele yapışmıyor arkadaşlar. Böyle de bir özelliği var hamurun. Eliniz temizken çok fazla elinize hamur yapışmadan böyle rahat bir şekilde yuvarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz şekli vermekte serbestsiniz. Ben böyle mutfakta kullandığımız süzgeçlerden faydalanarak kurabiyelerime hoş bir şekil vermek istedim. Çok da şık oldu arkadaşlar. Eğer sizlerin de elinde böyle bir süzgeç varsa sizler de bu şekli rahatlıkla verebilirsiniz. Ben bütün hamuru yuvarlayarak hepsine şeklini verdim. Şimdi 175 derecede 10-15 dakika arasında pişmesi için fırına gönderiyorum. Ve şu anda fırından çıkardım arkadaşlar. İlk sıcağı çıktıktan sonra bir tanesinin tadına bakmak istiyorum. Çünkü sizlere başta da söyledim, bu kurabiyede şeker ya da pudra şekeri kullanılmıyor. Ve bütün tariflerde bu şekilde yalın haliyle sizlere malzeme listesi hep veriliyor. Ben bir tane tadına baktım ve gerçekten bana çok tatsız geldi arkadaşlar. İnanın hamurun kesinlikle şekere, pudra şekerine ihtiyacı varmış. Ben de ilk defa yaptığım için sizlerle paylaşmak istedim. Benim gibi bu tarifi ilk defa deneyecek olanlar varsa hamurun içine mutlaka yarım su bardağı ya da bir su bardağına yakın pudra şekeri eklesinler. Böylece daha lezzetli ve daha tatlı kurabiyeler yapmış olursunuz.
Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Destek olan herkese şimdiden ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.